Merhaba.
Herkese yeniden merhabalar. Çocukları yıkadım. Öyle bir sıcak var ki bugün aşırı derece ya. Yani ilk defa bu kadar sıcak olduğunu görüyorum gerçekten. Hani kaç gündür çok sıcak ama bugün aşırı aşırı derecede bir sıcak var. Nefes alamıyorum. Allah'tan bizim alt kat çok serin oluyor. Aşağıda üşüyoruz, gece yorganla falan yatıyoruz ama üst kata çıktığımız anda özellikle mutfak tarafı felaket yanıyor. Çocukları suya soktum, onları bir yıkadım. Ben de bugün temizlik yapacağım. Aslında dün başladım. Dün halılarımı falan yolladım. Kardeşlerim döndüler bu arada. Onlar pazartesi günü gittiler. Bugün çarşamba. Bugün çarşamba mı? Evet, çarşamba. Dün halılarımı falan gönderdim işte.
Bakayım anne.
Şöyle bir ortalığı süpürdüm, sildim ama bugün e, bir de yıkanacakları falan yıkadım. İşte şu yastık kılıflarını falan. Örtüler, mörtüler, çarşaflar, nevresimler. Bugün böyle camları falan sileceğim. Perde yıkayacağım. Artık yapabildiğim yere kadar bakalım. Yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yumoşum bitti. Yumoş alacağım. Bir de birkaç market eksiğim var. Kahvaltılık falan. Onlara bakacağım. Sıcakta da aslında gitmeyi hiç istemiyorum ama Getir'den söyleyecektim normalde. Ee, ama Deniz'in kitapları var almamız gereken. Değil mi Deniz? Onları alacağız. Kitapçıya da uğramamız lazım. O yüzden bir çıkayım. İkisini bir anda halledeyim dedim. Şimdi ben de hazırlanayım, sonra çıkacağız. Ya sizi yerim ben şapşikler. Ne yapıyorsunuz böyle? Koltuğu da açmışlar.
Yiğit geldi yattı yanına.
Yiğit kendisi mi geldi?
Hı hı.
Yiğit saçlarını bağlayalım, tamam mı oğlum? Toka getireyim ben sana.
Mama.
Yiğit bir şey diyeceğim sana. Hira nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor?
Ne oldu?
Beraber güzelce bir cifleyeceğim. Bunların güzel yanı yıkanabilir olmaları. Yıkayacağım zaten beş dakikada da kurur yani, o kadar güneş var ki şu an. Başlayalım mı Yiğit? Başlayalım mı aşkım? Hadi başlayalım.
Ne oldu anneciğim? İyi, çok sıcak değil mi? Öf. Allah'ım yandım. Bunları güzel bir tutalım. Neyse, ellerimi de yıkar mısın? Oh. Tertemiz oldular değil mi? Şurada beş dakikada kururlar bunlar şimdi. Sen de mi temizliyorsun aşkım? Aferin sana.
Ben de bunu yıkadım.
Yıkadın mı? Biraz yıkadım. Heh, çok hafif açılmasın.
Dur aşkım çekil. Yiğit, Yiğit'cim çekilir misin? Şu tarafa gel. Sıkmıyorsun, tamam mı? Sıkma.
Bir dakika.
Şimdi mutfağımda şöyle store bir perde var benim. Bunu normalde ben önceden çıkartıp yıkıyordum banyoda ama daha sonra şey dediler. E, direkt böyle yağ çözü üzerine sık. Böyle burada yıkarsın diye. Geçenlerde öyle yapmıştım. Şimdi tekrar yağ çözü sıkacağım böyle. Güzel. Hem camı da yıkamış olacağım. Böyle daha mantıklı. Öbür türlü çünkü bir daha sök çıkar banyoya taşı falan filan derken zor oluyordu. Şimdi bu şekilde burayı temizleyeceğim. Götür abi tamam.
Az kaldı. Böyle kaydı düştü.
Deniz kandırdı Yiğit'i. Bakalım. İnşallah gelmez.
Hani gelemez zaten. Ben şu şeyle için oturma yeriyle kapattım orayı.
En güzeli elde silmek. Daha temiz oluyor gerçekten. Özellikle mutfak. Yine ahşaplarda çok sıkıntı yok da. Parkelerde falan. Ama mutfakta böyle parlayınca güzel oluyor.
Ay.
Biraz da böyle bundan sıkıyorum ben. Güzel kokuyor bu.
Ne oldu anneciğim sana? Ne oldu? Ne istiyorsun Yiğit? Yiğit o kadar huysuz ki anlatamam. O kadar suyla da oynadık oğlum. Suları döktü yine Yiğit. Ben mutfağı silerken her zamanki gibi. Neyse bayağı bir işimi hafiflettim ama. Şimdi perdeleri bekliyorum. Perdeler çıkacak oturma odasına. Onları asacağım. Ee, halılarımı yıkamada demiştim. Ama oturma odasına geçici olarak bir halım var. Onu sereceğim. Mutfağımın halısını da zaten makinede yıkanabiliyor. Makinede yıkamıştım dün. Ee, koridorun halıları falan da yıkamada. Şimdi böyle bir koridoru sileceğim. Mutfağı falan sildim. Oranın camlarını falan hallettim. İşte jalüzisini falan yıkadım bir. Daha sonra mutfağa geçeceğim. Artık aşağıya inemeyeceğim maalesef bugün. Yavaş yavaş yapabiliyorum. Yapacak bir şey yok. Bir de o kadar sıcak ki böyle terin suyun içinde kaldım diyebilirim. Ne oldu anneciğim? Ha?
Yiğit'in anne huysuzluk günü.
Ne istiyorsun Yiğit?
Anne. Anne Yiğit'in huysuzluk günü.
Yiğit böyle birkaç gündür Hira'nın taklidini yapıyor. Hira nasıl yapıyordu Yiğit? Ha? Mamam mamam mı diyordu Yiğit? Yiğit de aynısını yapıyor. Yoruldum vallahi, şöyle beş dakika uzanacağım böyle burada. Yemeklerimiz de hazır. Çocuklar o kadar acıktılar ki onlara önden hemen bir makarna vereceğim. Deniz çok mu acıktın? Hı hı. Şöyle kızartma yaptım karışık. Patlıcan vardı, bahçe patlıcanı, kabak. Ablam biber getirmişti köyden. Onları kızarttım. Üzerine de şöyle bir domates sosu yaptım. Onu da üzerine ekleyeceğim şimdi. Şurada da köfte yoğurdum. Onu da kızartacağım birazdan. Bugünkü menümüz böyle. Benim tabii ki buradaki <laughs> favorim kızartma. Ben kızartma yiyeceğim. Güzel olmuş mu yemek? Güzel olmuş mu Yiğit?
Mükemmel. Ana ölüyor.
Ne oldu?
Ölüyor.
Sıcak değil mi? Üfleyerek ye, tamam mı? Çok sıcak çünkü. Heh, üfle.
Yani çok güzel yapmışsın. Eline sağlık.
Afiyet olsun anneciğim.
Anne.
Çocuklar akşamüstü park park diye tutturdular.
Anne.
Akşamüstü dediğim de saat dokuz buçuktu. Millet bahçesi var bizim burada, oraya geldik. En son kız kardeşimle birlikte gelmiştik. Hiranur gelsene sen de.
Geç annem sen de.
<laughs> Çocuklar oynuyorlar. Biz de böyle çekirdeğimizi, suyumuzu aldık. Hatice ile keyif yapıyoruz. Çok güzel ya burası, serin. Gündüz asla gelinmez de buraya. Şu an çok güzel gerçekten. Yiğit gel.
Bu geldi şuraya derken kaçtı.
Aa. Ne dedi ki? Hayır Yiğit.
Şöyle.
Merhaba. Yavaş koşun Yiğit.
Ben bunları bekle bekle.
<laughs> Yiğit'i de alın ama Yiğit'i de bekleyin.
Beni şimdi taklattığımı göster.
Bekle.
Ben öğretmenim. Ben öğretmenim.
<laughs>
Kimin kardeşi? Kimin kardeşi?
Hadi koşun.
Selam.
Yavaş yavaş koşuyordunuz mu?
Hadi koş. Gel buradan, oraya değil, bak böyle.
Ama Yiğit'i de yanına al. Yiğit'i de.
Buradan başla.
Gel.
Ama bak anne çekiyor buradan başla.
Bekle.
Hadi gelin.
Koş üç iki bir.
Böyle.
Bekle böyle böyle.
Burada.
O tarafa Deniz.
Ne taraf?
Bu tarafa koşun.
İyi öyle mi?
Yiğit'i de al yanına.
Hiç koşsun böyle. Korkma bir şey olmaz.